Allah'tan size bir şey olmamış. Merhaba abi gün şükür Allah'ın bin kere. Abi üzülme. Orayı orayı göremeyecek dur durup alıyorlar. Sobayı aşağıya mı al? Sobayı da altta getir. Evet yangın çıktı. Bu akşam e, çocuk yatak odasında yangın çıkmış. E, yangını benim çocuk. Annesi söylüyor, anne ev yanıyor diye. Ee, çocuk da kaçmış oradan, annesi de televizyona bakıyormuş. Ee, o da alev alınca zaten dışarı çocuğu alıp kaç, e, zor çıkartmış. Canını zor kurtarmış. İşte komşular da gelmişler, itfaiye falan aramışlar. İtfaiye de buraya ulaşım zor olduğu için biraz bir saatte, böyle bir saat sürdü herhalde gelmesi. Yangına müdahale ettiler. Lütfaya Allah razı olsun Allah'a Yoksa evimiz komple yanacaktı. Şu anda kullanılmaz halde. Yani eşyalar komple yandı. Duvarlar komple sıvalarda yeni yaptırdım. Sıvalar döküldü. dokuldu. Yani şu anda kullanılır halde değil. Yani cana bir şey olmadı. Dün akşam komşumda kaldım. Dün akşam komşumda sabahladık. Etkilerden mümkünse Hani yardım talep ediyoruz. Verenden de vermende de yardım edenler de de Allah razı olsun. Yani durumum şu anda yani zaten yardımdan geçiniyor. Durumum pek iyi değil. Benim engelli maaşım var. Hı hı. Evet, engelli maaşım var 1200. 20 lira falan işte ondan geçiniyoruz. Biraz da iş günlük işlere gidiyor. Hani iş oldukça çalışıyorsun, Şimdi kış mevsimi olduğu için hani kışında tam mağdur kaldık şu anda. Bu akşam başka borçlu kalacağız. olacak olana kadar borçlarda kalmaya şey yapacağız, idare edeceğiz. 2014'ten bu tarafa muhtarlık yapmaktayım. E, dün akşam saat 21.20 sularında gelen ihbar üzerine yangınla ilgili e, derhal olay yerine geldik. E, akabince e, çağcıma itfaiyesine aradık, ihbar verdik. Perşembe belediyemizin itfaiyesiyle beraber 17 dakikada buraya olay yerine geldiler arkadaşlarımız ben bu arada sizin aracınızla Çağcıma itfaiyesine Perşembe itfaiyesine çok teşekkür ederim ee, biz e, bizler muhtarlığımızca köylümüzce beraber yangın çıktığından itibaren kendimiz müdahale ettik zaten ee, biraz da söndürmeyi başarabildik ama e, tabi dolayısıyla biz bu eşyaları kurtaramadık içeride e, tek tesellimiz küçük bir e, evladımızın olmasıydı onu da zor, son anda kurtardık Can kaybımız yok Allah'a şükür. Ee, ailemiz çok mağdur. Daha önceki ev zaten atıl durumdaydı. Biz muhtarlığımızca çakılında, çümentesinde yardımcı olduk. Oturur hale getirdik evimizi. Ailemizi yerleştirdik. Zonguldak'ta oturuyordu, inşaatlarda çalışıyordu. Kendisi zaten engellidir arkadaşımız. Ee, sosyal hizmetlerden bizim yardım almaktadır. Dolayısıyla durum böyle yani. Ailemiz mağdur. Bizler yine e, muhtarlık olarak elimizden geleni yapmaktayız, yapacağız. Bir kampanya düzenledik. Biz sizin aracılığıyla tabii ki yardım talep ediyoruz. Ailemiz mağdur. E, malum önümüz kış, küçük çocuk var. Ana sırafına gidiyor. Durumu iyi değil, eşyaları komple yandı. Yatacak yer yok, yatak yok, giyim eşyası yok. E, durum bu şekilde.